Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Esenler'de arabamızın bakımlarını ve temizliğini yapacağız. Bu bizim arabanın ikizidir. Bu da bizim aracımız. Şimdi sağ olsun beni seven muavin arkadaşlardan Ömer,
Müziği kapat, telif yiyeceğiz.
Altay ve Yasin Yavuz.
<laughs>
Çek, çek, çekme kardeşim, beğenmezler, çekme.
Kendisini zaten e, sosyal medyadan tanırsınız. Ha, seni beğenmeyen olsun. Videoların milyonlar izleniyor kardeş.
Değil mi?
İle birlikte aracımızı temizleyeceğiz. Ee, evet Yasin Bey, planlamanız nedir? Nasıl bir temizlik yapmayı düşünüyoruz?
Eşofmanımı, eşofmanımı giyip çekeceğim.
<laughs> Nasıl bir planlama yaptınız?
Hadi. Çekimini eğer bir kova suyla bir araba temizlemeyi düşünüyorum.
Nasıl yapacaksın bunu?
Eşofmanımı giyersem göstereceğim. <laughs>
Ha, ama bir dakika, şimdi aracın içiyle ilgili planınız nedir?
Tamam işte.
Yani mesela Yasin Bey geçenki videomuza yorum yapmış arkadaşlar. Diyorlar ki bu yerdeki sakız izleri ne abi diyor, bu sakızları kazıyıp çıkaramıyor mu bu Yasin Yavuz diyor.
Evet.
Hep böyle fenomenlik peşinde mi diyor bak.
Gaza getirme kardeşim, çıkartamıyor Yasin Yavuz bunları. <laughs>
Çıkartıyor abi, ne demek çıkartamıyor ya?
Yok babacım ya.
Böyle olmaz. Mesela dediler ki yani bu dolabın orası niye pis abi?
Niye pis harbiden?
Yani sizin sorumluluğunuz da işte bu.
Ulan daha yeni bindim arabaya.
Ne demek yeni bindim?
Daha yeni geldim.
Sen yazın bu arabada çalışmadın mı?
Yazın.
Ha.
Aynen, yazın bu arabada çalıştım mı?
Erzurum'a gidip gelmedin. Bak buralar niye böyle bu ikramlar?
Abi işte soruyorum niye böyle? Yazın ben çalıştım.
Bak şu poşetler niye orada? Mesela bu da tavan niye pis?
Ben geçen ben geçen gün düzeltmedim mi kardeşim bunların hepsini?
Bu tavan silinecek.
Ben geçen gün düzeltmedim bunların hepsini. Bir tura geli gidiyorsun geliyorsun.
Ayıp ya. Siz konuşmayın. Neyse. Yasin Bey aşortmanını giyecek. <laughs> İş elbiselerini. Ondan sonra devam ediyoruz.
Ondan sonra kırmızı şortlu.
He. Biz bu sırada ne yapıyoruz? Bunlar işini halletsin. Ben başlarında durmayayım rahat rahat. Biz de bir...
Abi kahve makinesi var mı?
Aha burada.
<laughs> Tamam, bir kahve içelim önce. Modumuzu yakalayalım.
Aynen, bir kahve yapın da içelim ya. Koca kafada içemedik.
Arabama hepsini al.
Ya manların kronik sorunu şu gündüz ledleri. Geçen bu bozuktu. Bunu yaptırdık. Hatta videoda ve bir videoda çok olay oldu bu. Sinyalim çalışmıyor diyor. Sağa dönüyorsun, sola sinyal veriyorsun diye. Çok laf yapanlar olmuştu. Neyse bunu yaptırdık. Ay, şimdi bu taraf gitti.
Abi ben bu arabanın kaç kişilik olduğunu herkese göstermeni istiyorum. Herkes kırk bir yok kırk altı.
Sen demek ki demek ki YouTube'daki videomu izlemedin Ömer Bey.
Gör, onu görme. YouTube'dan takip etmiyoruz.
İzlemedin demek ki. Senin Allah belanı vermesin ha. Şerefsiz, hain. Bip, bip. Sen anla oraları, bipleri.
Yerlere çöp atmıyoruz. <laughs>
Vallahi Fahrettin Müdür görürse seni öldürür.
Bari.
Tabii otogar yönetimi.
Abi otogar yöneticisi mi oluyor? Ben sandım metroda oluyor.
Neyse.
Evet, arabanın dışı leş gibi. Şöyle uzaklaşayım. Niye leş gibi? Muayeneye gitti geldi araba. Ee, götürüldü getirildi daha doğrusu. Bunu da halledecek arkadaşlar inşallah. Bugün ne yapacağız? Şu bijon kapaklarını takacağız ön tarafın. Ondan sonra bir de lastiklere yazı yazacağız. Yanak çekeceğiz.
Dobloyu sattım, buna biniyorum kardeş.
Ha?
Dobloyu sattım, buna biniyorum kardeş.
He, aferin sana.
Bak eğil eğil la, iniyor kalkıyor.
Oo abi bunu yeni mi taktırdın ya?
Abi buradan herkese meydan okuyorum.
İndir. Şoför koltuğuna oturmuyoruz. Şoför koltuğuna oturmuyoruz.
Kırmızı çizgimiz. Arabayı sürmeye
Arkadaşlar eğiliymiş otobüs.
Şimdi
Bak hele bak bak aslan ya.
Divan edition kardeş.
<laughs> Evet, Yasin Bey'i diğer mandan su çalarken yakaladık. Doğan Tügen abimiz bunu görürse ne olacağı hakkında.
Terlik var mı?
He?
Terlik var mı?
Terlik.
Tamam Doğan abimden alırız.
Var var.
Versene onu sen.
Arkadaşlar hırsızlık böyle işte.
Görüyorsunuz Doğan abinin arabasından şu an çalıyor.
Doğan abi inşallah görür.
Arkadaşlar aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Şu lastiğe bak, şu lastiğe bak.
Abi dedik ki yazıları boyayalım.
Size...
Tabi öyle pintisin ki yanak boyası almıyorsun bize.
Hadi oradan be. Evet, Yasin Bey suyumuzu doldurdu. Şimdi araba biraz sert kullanılmış. Bütün kolalar dağılmış. Normalde <laughs> buradaydı onlar. Ama yer değiştirmişler maşallah. Burası ikram dolabı olarak kullanıyoruz. Deterjan. Aa, free.
Çamaşır suyu.
Çamaşır suyu.
O da buradaydı herhalde.
Aha. Yeşil, kafaya dikkat et. Kukili. Evet, görüyorsunuz. Şu an Yasin Bey özel karışımını hazırlıyor. Ben onları böyle taciz edip duracağım bütün gün boyunca. <laughs>
Kolonya da koyacağım kardeş.
Okan Bey kahvenizi nasıl istersiniz efendim?
Üçü bir aradayla sade lütfen.
White chocolate mocha'nızı hemen hazırlıyorum.
<laughs> Ice macchiato latte olsun. Yumuşak içim lütfen.
Tabii, tabii efendim. Bol köpüklü.
Yani ha?
Bol köpüklü olsun mu?
Tabii. İşte geçen de söylemiştim, bu ne ya? Biz şuraya koyalım, Murat sonra sormasın Murat abimiz. Muavin çay kahveyi buradan yapıyor. Ocağımız iptal. Hemen yerinden kalkmadan.
Ocak iptal değil abicim. Arabamızı kötüleme ya.
Ya ben iptal ettim.
Biz kullanmıyoruz sadece. Yoksa arabamızdaki her şey sağlam.
Tabii tabii.
Bunun altmış kişilik olduğunu biliyor Instagram'da.
Bez var mı?
Ne gibi bez istiyorsun?
Takipçilerim senden videonu
Mikrofiber.
Tepeye bakabilirsiniz. Evet, Yasin Bey şu anda suyunu aldı ve aracımızın içine doğru ilerliyor.
Sen nasıl
Evet Yasin Bey, nasıl gidiyor temizlik?
İyi diyor çiçeğim.
Bu nedir lo?
Yengeli Photoshop'ta.
Sen ağanın yanında bunu da takmaya utanmıyor musun?
Ağanın pokunun üstüne pok yapılır mı ulan?
Dur dur ağam.
Terbiyesizleşme. Evet.
Şey Cuma abi geçen videoda küfür ediyor ya.
<laughs>
<laughs> Abi ya fena ya.
Yasin Bey şu an kolçakları siliyor gördüğünüz gibi. Hizmette gayret için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Mert olur baba.
Arkadaş da elindeki kamerayı bir bırakıp temizliğe girişemedi.
Aa, ben temizlik sevmem. Ben yapamam.
Şey temizliğe karşı arkadaş.
Ben boşuna mı sizi getirdim?
Sabahın altı on beşinde kaldırdı ha, yanlış olmasın. Saat kaç? Çek çek saati çek. Saat on.
Saat on sıfır yedi, bakalım işimiz kaçta bitecek. Bu da bu arada turizm araçlarımızda meşhurdur. Türkiye haritası bulunmak zorundadır. Görüyorsunuz. Bütün illerimizin özellikleri bulunur. Tabii hepsini sığdıramamışlar. Ne yapıyorsun sapık? Ha.
Şimdi de bunu takıyor. <laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir de derler ki muavinlik zor. Hayır, hiç de öyle bir şey değil.
Ne?
Ee, öğretmenler sayfasında paylaşmışlar.
Ne diyorsun lan?
Bu arkadaş, bu arkadaş dokuz saatini sürüp yatağa gidiyor.
Hatta muavinleri kıskanıyordu öğretmen arkadaşlar. Ha.
Muavin on gün yol gidip geliyor. Tabii ki de kolay iş değil mi?
Çok konuşma, çok konuşma.
Ön koltukta oturuyoruz kardeşim.
Çok konuşma, elli dokuz numarayı sil.
Abi bu araba kırk bir kişilik değil miydi? <laughs> Herkes sayfamı o pis yorumlarla boğduğu için.
Ağam. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir muavin yok ya. Allah al şapkına.
Şapkamı ver, fötörümü ver.
<laughs> Onsuz iş yapamıyor. <laughs> Evet. Şimdi gidelim. Bu arada Murat Aygün abimiz bize gerekli olan malzemeleri getirdi. İstedik siparişlerimizi. Şimdi perona gireceğimiz için ikram arabası da istedik. Onu da getirdi sağ olsun. Gidelim bakalım kendisi nerede? Evet. Bu arada Esenler Otogarı biliyorsunuz. Çok uzun yıllar önce yapılmış. Tabii o zamanın şartlarına ve o zamanın arabalarına göre yapılmış. E şimdiki yeni nesil arabalar e, biraz uzun haliyle. O yüzden artık bu alt kat Yanaşma konusunda bizce sıkıntılı, yani şu kolonların araları çok dar. Ya bu koca arabaları çevirmek de kolay değil. Bakın görüyorsunuz, Tourismo güzel bir şekilde e, ustanın yönlendirmesiyle girişini sağladı geri geri. Ama bu kolonlara çok vuranlar oluyor. Aynaları takanlar oluyor. Yani bence artık Esenler Otogar e, bir önümüzdeki üç yıl içinde İstanbul'un yükünü kaldıramayacak dereceye gelecektir. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Murat Aygün. Kendisi bizim araçlarımızla ilgileniyor. Merhaba Murat Bey, nasılsınız?
Merhaba, merhaba.
Efendim, şimdi aynamızın kapağını takacaksınız. Ee, dediğim gibi farlarım işlem görecek. Xenonları sökeceğiz beyler. Xenonlar kış vakti yağmurda göstermiyor. Normal sarı ampul takacağız mecbur.
Ay ya.
Ee, evet. Abi çok ağır lağım kokuyor. Farkında mısın burası ya? Lağım kokuyor.
Ya.
Yani şikayet ettik otogar yönetimine de. Bakalım gelecekler mi? Evet. Murat abimiz ufak tefek işlerimiz var. Onları hallediyor şu an. Sağ sinyalimiz gidip geliyordu. Onunla ilgileniyor. Boşuna takıyoruz aslında. Ne olsa bizim insanımız sinyallerden anlamıyor ya. Sinyal verdikçe daha çok gaza basıyor yol vermek yerine. <laughs> Kendisi biraz utanacak, utangaç arkadaşlar. Yani YouTube'a çıkacaksın deyince bir duraksadı böyle. Beni çekme emmoğlu diyor. Bizi beğenmezler diyor. Evet. Şimdi birazdan da farlarımızı takacağız. Buyurun. Evet. Topçan yapılan. Bakın az önce dediğimiz gibi kolonların arasından çıkacak şimdi. Gerçi kısa bir araba ama.
Orijinallerle yola devam edeceğiz. Şimdi Mercedes olsaydı motoru sökmen gerekirdi abi far değiştirmeye. <laughs> Mercedes'lerde inanılmaz zordur bir ampul değiştirmek. Bakın manda gayet basit. Ustamız da yapıyor bu sporu ha.
Yani gördüğünüz gibi arabada ne muavin ne de beni koruyabilecek hiçbir profil yok. Sadece şu istetme biraz iş görüyor.
Evet, sol sisimizin biri de yanmıyordu. Murat ustamız hemen ona da müdahale etti. Maşallah elinden bir kaçan bir de uçan kurtuluyor.
Ya oğlum.
<laughs>
Sen nasıl bir malikasın ya?
Ee, yanıyor yanıyor. Evet, işlem tamam. Bu arada bunu yapan usta gayet güzel yapmış. Hem gündüz ledi olarak hem de sinyal olarak çalışıyor. Normal orijinali ya gündüz ledi ya da sinyal olarak çalışıyordu. Şimdi bunu da aynı öbürü gibi yapacağız. Oh my god. Arabanın içi çamaşır suyu kokuyor. Yasin Bey büyük emekler verdiniz. Saatimiz on kırk beş. <laughs>
Şu koltuklarda bir gireydim.
Aa, koltukları da çıkarmışlar maşallah.
Gökhan'cım onları takar ya, değil mi? Bak sağ peteklere bak, sana göre sol. Şimdi bu tarafa bak.
Evet. Arada fark var, görüyorsunuz.
Sağ taraftakiler katran tutmuş.
Şu arkayı göstermek istiyorum. Bakalım çöp çıkacak mı arkadan? Uzun zamandır orayı çekmiyordum.
Var, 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 var.
Evet arkadaşlar, bizim insanımızın meşhur şeyidir bunu mu?
Orta koltuğu sök abi. Evet, o zaten doğru düzgün takıl.
Görüyor musunuz? Şu koltukların altına çöp atmak bizim insanımızın huyudur.
Şimdi o videolara yorum yapan arkadaşlara ben buradan seslenmek istiyorum. Yiyorsunuz, içiyorsunuz, atıyorsunuz, ondan sonra da yok şöyle yok böyle de yorum yapıyorsunuz.
Bakalım bura gözükmüyor neyse. Ama Ömer'le Yasin bu işin üstesinden gelecek kadifiyeli elemanlardır. Öyle değil mi lo?
Öyledir lo.
Otobüsçülük hayatım boyunca
Yan yan yan. İşlemi anlat, ne yapıyor?
aynaların kapaklarını parlatıyor. <laughs> Abi ben hayatımda böyle bir şoför görmedim. <laughs> Gökhan abi ise petekleri silmeye aciz.
Oğlum atmayın lan. İstiyorum valla. Ver çift ver.
Evet.
Ver. <laughs>
Cifle ayna kapaklarındaki bal izlerini alıyoruz arkadaşlar. Üstümüzü başımızı batırıyoruz.
Hiç ben faydasını görmedim.
Siz görmüyorsunuz ama Murat abi şu anda. <laughs>
Ben bir faydasını görmedim şu an.
Zaten yok ki, sarartıyor.
Abi gel boyatalım. İki kapak boyatmak yapılmaz iş abi. Dünyada yok.
Eliminen dayı, eliminen.
Beats by Dallas, make it hurt. Beats by Dallas, make it hurt.
Evet, merhaba arkadaşlar. Telefonumun şarjı azalmıştı. Bazı yerleri çekemedik. Pötürgerli şapkamız, ağamız Ömer'e geçti. Şimdi lastikleri yıkıyor. Arabanın dışını yıkattık.
Fakat çok kötü bir yıkama olduğu için içini de silmedi ve tekrar baştan yıkıyor.
Evet, tekrardan lastiklerin üstünden geçiyor. Ne yapacağız? Ömer ustamız
Jantları parlattığı sayesinde siyah etiket
jantları parlatıp lastiklerimize yanak çekecek.
yanak çekmeyeceğiz abi. Yazıları boyayacağız.
Ha, yazıları boyayacakmış, yazı yapacak. Gerekli malzemeleri aldık.
Biz alışılmışın dışında olmayı seviyoruz abi.
Aynen öyle.
Herkes gördü mü, aa bu Gökhan Güngör'ün arabası demeli.
Tamam, abartmayalım.
Değil mi? Bak reklam bile yapıyorum. <laughs> Evet, yıkamacılar çok güzel yıkıyor. Sonra gidince de diyor ki bak sen kendin diyordun süngerle çıkmıyor diyordun değil mi Gökhan abi?
Yo, öyle bir şey demedim.
Aa.
Sen dedin ya yıkamacı öyle diyor diye. Benim üstüme çamur atma.
Nasıl yıkanıyormuş? Gayet güzel yıkanıyormuş.
Neyse, ben de arabanın dışını biraz gazlayayım.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
Evet, Ömer yanaklarımızı çekti. Kendisi çok kaşınmıştı. Benim aklımda kesinlikle böyle bir şey yoktu. Abi ben kaşınıyorum, beni bir kaşır mısın dedi. Ben de ne demek kardeşim, tabii ki de kaşırım dedim. Al.
Hayır öyle demedi. Kendine zaten arabayı temizletecek eleman arıyordu.
<laughs> Kesinlikle öyle bir şey yok.
Kardeşim neredesin dedi.
Kesinlikle arkadaşlar.
Kardeşim neredesin dedi. Evdeyim deyince aa yarın araba temizlemeye gidelim dedi.
Tamam, işini yap hadi.
Ya.
Evet, şeylerimizi de taktık bu arada. Bijon kapaklarını da taktık. Yani bunlarla ilgili <laughs> derin düşünceler içerisindeyim aslında. Polisle ilgili bir sıkıntı yaşar mıyız diye ama göreceğiz.
Ömer bu arada e, yazıları yapmak istedi. İşi daha da zorlaştırmak istedi. Yani normalde bir yanak çekse on beş yirmi dakika sürer. Ama yazılar detay istiyor. Ya bu arada şu metroyu da buradan kaldırsalar ne güzel olur.
Biz herkes değil, değiliz ama dışında olmak daha güzel kardeşim.
Hadi. Ömer ekstra kaşınmak istediği için yazılarla yapmak istedi bu işi. Biz de hayır demedik. Ama sayesinde Esenler'de akşamı yaptık. Saat beş oldu. Sabah dokuz nere, beş nere Ömer'cim.
Evde ne yapıyordun Gökhan abi peki?
Oturmuş nargile keyfi yapıyordum şimdi.
Farz ettik o aşkı yaşamadık işte.
Şimdi sizi sıkmamak için videoyu bitiriyorum. Bittiğinde tekrardan görüşeceğiz. Evet, ustamız bu işi yaptı. Şimdi bantları söküyoruz. Yavaş yavaş.
Çöplerimizi yere atmıyoruz.
Tabii ki de çöpleri yere atmaması konusunda kırk defa uyardım. Artık çok dikkat ediyor.
kırk defa uyarmadı.
Söz.
Bizi şikayet ederler dedi.
İşini yap.
Geçen şikayet etmiştik. Abi yere attı diyecek.
Vallahi saatlerdir bununla uğraşıyor çocuk. Ama kendi kaşındı arkadaşlar. Benim aklımda hiç böyle bir şey yoktu. Abi dedi ben bir kaşınıyorum. Ama öyle böyle kaşınmıyorum dedi. Saat sabahın dokuzundan beri arabanın tepesindeyiz ya. Saat kaç? beşe geliyor. Evet.
Abi ellerim hep boya oldu. Kalça da oldu. Artık kötü atıyor. Nasıl sıkar? Çok iyi.
Şimdi şu firenin ortasındaki yazıyı da al.
Ne?
Ortada yazı yok mu? Şey bant.
Gerçi o da var. Ha, pardon.
Ha.
İnce detaylar önemlidir ha.
Tabii.
Detay sever misin çünkü?
Bu videolara ama mikrofon sorunu olabilir. Biz mikrofon almamız lazım buna. Sesimizi şey yapabilirler.
Sen git iPhone on iki Pro Max'e.
Hadi Ömer, hadi.
Söküyorum, ne yapayım?
Eve gitmek istiyorum artık.
Bitince halimi koyacağım ama Nilüfer'deki halimi.
Sen bunu niye hızlandırılmış çekmedin?
Buradaki detaya takılmayın, orayı temizleyecek Ömer'cim. Ben de titizimdir o konuda.
Kendisi çok güzel bant çektiği için onlar oldu. <laughs> Değil mi Gökhan abi?
Takıntılıyım.
Çok çok güzel bant çekmiyor musun?
Aha, aynen. Evet, harika çekerim. Evet. Genel olarak böyle gözüküyor.
Yakından görüntüsü pek cezbetmeyin.
Gördüğünüz gibi. Şimdi Ömer oradan çekildiğinde lastiğimizi gayet güzel görmüş olacaksınız. Detaylar önemli diyor Ömer Bey. Detayları almadan geçmiyor.
Peki detaylar.
Tamam kalk. Çık şuradan bakayım.
Burası bu kadar.
Çek şunları.
Abi uzaktan alman lazım.
Evet arkadaşlar, lastiğimizin son hali budur.
Atlayın yaz.
Ömer kardeşimin eline ayağına sağlık. Gayet güzel oldu. Görüyorsunuz bir havalar bir havalar. Sanırsın ki MAN'ın fabrikasını bu kurmuş.
Abi artı elli beygir.
Evet, diyor ki abi bunu yaptık. Araba artı elli beygir. Evet, arabanın gerçekten görünümü de bir değişti.
Rampadan hiç affımız yok.
Şu an lastikleri parlatmıyoruz. Ee, boyanın iyice kuruması için Erzurum seferinden önce tekrar bir yıkama. Ondan sonra lastik parlatma. Bugünlük videomuz bu kadar. Şimdi ne yapıyoruz Ömer Bey? Yukarı peronlara çıkıyoruz.
Artık eve gidiyoruz.
Ve Samandıra'ya ya da Sultanbeyli'ye giden bir otobüse otostop çekiyoruz. <laughs>
Akpaçayı sürüyor muyuz?
Hadi kapatalım kapıları, gidelim.
Hadi.